Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'da arena oynayacağız bir kereliğine. Arena oynadıktan sonra klasik maç oynayacağız. Size göre sonuna kadar izleyenler like atmayı ve abone olmayı unutmasın. PUBG Mobile oynamadık. İki tane Free Fire yüklediğimi biliyorum. Bir de şimdi PUBG oynuyoruz. PUBG'yi de keşfederim, benim PUBG hesabımı. Ben çok oynadım ama benim Free Fire'dan bir tane ikinci hesabım var. Onu da göstereceğim arkadaşlar size ikinci hesabımı. O zengin bir hesap. O zengin bir hesap. Ben size arkadaşlar hile de göstereceğim Free Fire'ın Lubox hilesini. Onu herkes bilir. Ben onu hatta yaptım arkadaşlar. Şimdi arena maçımıza geçelim. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık videoya. Kapatalım şu hoparlörleri.
Team match, let's go.
Lan vuramadım.
First point for the red team.
Lan bu AKM'liler var ya. Vurdum ama be. Aa, bu benim bombam. O zaman ben DP'yi mi alsam ya? Atamadım. Keşke 5 olsaydı ya. Lan nasıl ölmedi o? Nasıl ölmedi arkadaşlar o ya? Neyse. Biz bir DP'mizi alalım. Killerime bakmayayım şimdi arkadaşlar. Bak, bu sarı. Lan sen mi şimdi? Arkadaşlar öleceğim ben. Ben şuna çok.
Nice shot! Killing spree for the red team.
Şu bak.
Expired!
Ben M4'ü alayım. M4 yokmuş da.
The blue team is unstoppable!
Arkadaşlar, gördünüz mü ne oldu orada? Durun, ben bir M24'ü alayım arkadaşlar. O üstte yatıyormuş. Ben de gideceğim oraya. Dur şöyle çıkabilebilsek. Nerede o? Ya orada ya. Kafasına sıkacaktım ya, sıkamadım. Bu taramalılar iyi bozuyor arkadaşlar. Yok artık ya. Blue team. Neyse arkadaşlar, bu videonun
Blue team is in the lead.
Lan şu taramalı var ya. Durmadım.
No mercy!
Öldürdüm birisini arkadaşlar. Birisini de tavayla öldürdüm. Nerede o tavada?
Nice shot!
<laughs> Ya mal beni öldürdü ya. <laughs> Arkadaşlar, tavayla nasıl daldım gördünüz değil mi? Of ya. Arkadaşlar, adamları eziyorum ya. Tavayı eziyorum adamları.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Oha, toner de patladı ya. Ya kilimi nasıl çalıyorlar?
Bana vuranın eli kırılsın.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory.
Yok artık. 12 leş benim, 12 leş onun. 5-2. Tavayla nasıl aldım gördünüz değil mi? Diyorum sesim. Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl duyuyorsun beni? Arkadaşlar bana istek atmışlar. Kimler istek atmış? Geliyorum sesim. Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl duyuyorsun beni? Geliyorum sesim. Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl duyuyorsun beni? Geliyorum sesim. Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl duyuyorsun beni? Geliyorum sesim. Duyuyorsun. Arkadaşlar bir tane daha maç oynayalım istiyorsanız ama isterseniz UC yükleyip kutu açalım istiyorsanız bunları falan alırız istiyorsanız UC yükleyip istiyorsanız şunları şunları alırız. Aldığımızda da bir dakika yine arkadaşlar. Şunu alabiliriz. Size çekilişe katılmayı unutmayın. Ankara'da arkadaş burayı söylemeyeceğim. He. Tamam. Videoyu bozdum ha. Arkadaşlar ben video çekmiyor muyum? Değil. Neyse arkadaşlar. Şaka yaptım. Facebook'ta benim hesabıma gidebilirsiniz. Ali Efe Başar yazıp benim orada hesabım var. Canlı yayınlar yapıyoruz orada. Hani Egoist Pati gibi. İşte oraya gidip bir tane oraya şey koyacağım, yazacağım Facebook'a. Oraya girip işte o yazıyı yazıp canlı yayınlara katılabilirsiniz. Orada canlı yayına geldiğinizde siz de PUBG oynayacağız. Canlı yayın PUBG oynayacağız. UC göndereceğiz birbirimize. Canlı yayına da gelmeyi unutmayın. Hadi sizlere de bu videoda görüşürüz.